Shaolin müritleri tütsü yakma pratiği yapıyorlardı. Tütsü demir bir kutunun içindeydi ve kutuyu açmak için parmaklarıyla demir kapağı kaldırmaları gerekiyordu. Bu ilk sınavdı. Bu sahte mürit çok korkmuştu. Birkaç kez denedi ama kapıyı açmayı başaramadı. Ardından yalan söyleme hilesine başvurdu ve kapının bozuk olduğunu iddia etti. Bu şekilde sınavdan kurtulacağını düşünüyordu. Tam o sırada yakındaki bir keşiş elini tuttu ve demir kapıyı kendisi açtı. Keşiş, adamın gerçek bir mürit olmadığını hemen anladı. Yine de bir sonraki sınava geçme fırsatı verildi. İkinci sınav ayak hareketleriydi. Harekette ufak bir hata bile tuzağı devreye sokacaktı. Tuzak, kişi duvardan geçmeye çalıştığı anda etkinleşiyordu. Birçok sahte mürit hemen dışarı atıldı. Bu adam yine denedi. Başka bir tapınaktan geldiğini ve vücut hareketleriyle yürüme pratiği yaptığını söyledi. Bir keşişin hemen arkasından yürüyerek ikinci sınavı bu şekilde geçti. Yanındaki keşiş onu durdurmadı. Adamın gerçek Shaolin Kung Fu'yu deneyimlemesini istiyordu. Daha sonra üçüncü sınav geldi. Demir kapı tek bir yumrukla açılmalıydı. Herkes kendi gücüyle kapıyı açtı. Ancak bu adam yumruk attığında kapı hareket bile etmedi. Bunun üzerine önce diğerleri gitsin dedi. Tam o sırada ayaklarından biri kaydı ve bu fırsatı değerlendirerek o da içeri girdi. İçeri girer girmez şaşkına döndü. Bazıları yürüme teknikleri çalışıyor, bazıları ise tahta kuklalar üzerinde eğitim alıyordu. Sonra gözleri yerdeki yağ izine takıldı. Bütün Shaolin müritleri yukarıdan yağ döken bir keşişin altından yağın üzerinde teker teker yürüyordu. Onları taklit etmeye başladı ama ayakları kaydı. Dengesi bozuldu ve yere düştü. Düşerken yanındakileri de beraberinde sürükledi. Üzerine kirli su döküldü ve etrafındakiler gülmeye başladı. Tam o sırada başrahip geldi. Adam hemen diz çöktü ve mürit olarak kabul edilmek için yalvardı. Başrahip ona bunun basit bir test olduğunu söyledi. Saçlarını iyice yıkaması gerekiyordu. Ancak o zaman gerçek bir Shaolin mürit olacaktı. Fakat adamın suyu yoktu. Yakında bir kuyu vardı ve elinde sadece iki taş bulunuyordu. Taşlardan birine ip bağladı ve kuyuya attı. Böylece sıçrayan suyun saçlarını yıkayabileceğini düşündü. Su sıçradı ancak bu sadece yüzünü daha da kirletti. Yine de pes etmedi. Bir ay süren yoğun çalışmanın ardından kuyu suyunu çekmenin kendine has bir ritmini öğrendi. Artık hem ayakta durarak hem de baş aşağı sarkarak saçlarını yıkayabiliyordu.